Herkese merhaba, Benim Okulum kanalına hoş geldiniz. Yay dalgalarında konu anlatım videosu ile birlikteyiz. Hemen başlayalım. Atmanın ilerleme yönü. Şöyle bir atma verilmiş bana ve bu atmanın şöyle bir denge konumu şurasıdır. Bu atmanın belirli bir süre sonra şu şekilde geldiğini görürsem, şu pembeki, pembedeki gibi geldiğini düşünürsek eğer, şöyle, bu atmanın ilerleme yönü şuradan şuraya doğru geldiği için böyle bu şekilde bir ilerleme yönü vardır. İlerleme yönü şu şekildedir derim. Ve bu atma, bu atmada şöyle belirli bir nokta belirtirsek eğer, başlangıçtaki nokta bu iken ne olmuş oldu? Aşağıya doğru kaymış oldu. Eğer şurada ben bir nokta belirtirsem şu tarafta, bu sefer de ne olmuş oldu? Pembedeki gibi hareket edecektir. Dolayısıyla ne olacak? Yukarıya doğru bir e, eğilim gösterecektir diyebilirim. Peki atmanın hızından bahsedecek olursak, şöyle bir e, duvara sabitlenmiş bir yay ve F kuvvetiyle çekiyorum. Hızı da bu şekilde gösterilmiş. Genişliği de X şeklinde. Bu cismin, bu cisme etki eden hızın büyüklüğü kök içinde F bölü N ile belirtilir. Burada F yayı geren kuvvettir. N ise yayın birim uzunluğunun kütlesine oranıdır ve M bölü L şeklinde bir bağıntısı mevcuttur. Yay dalgalarında yansımaya geçelim hemen. Burada iki türlü yansıma söz konusu, sabit uç ve serbest uçta olmak üzere. Evvela sabit uçta yansımayı bir görelim. Sabit uçta yansıma şöyle bir e, dalga verilmiş ve burada şöyle bir sabit uç şeklinde. Bu sabit uçta gelen atma nasıl yansıyacak? Bu atma sabit uçta şu şekilde bir eğilim gösterecektir. Yani baş aşağı atma olacak. Baş yukarı gelen atma sabit uçta yansıdıktan sonra baş aşağı şeklinde gelecektir diyorum. Burada V iki hızıyla bu şekilde gelecek ee, ve genişliği şöyle x iki şeklinde belirtelim. Genliğine de, genliğine de şuradan y iki olduğunu söyleyebiliriz. Peki bunların arasında nasıl bir ilişki vardır? Yani x bir ile x iki, v bir ile v iki, y bir ile y iki arasında bir ilişki söyle, söylemek mümkün mü? Evet, mümkün. Burada sonuçta aynı yay olduğu için x bir eşit x ikidir.
Y bir eşit Y ikidir. Ve nedir? Hız V bir eşit V bir eşit V iki şeklindedir. Evet, kalemimiz bitiyor. Kalemimizi değiştirelim. Gelelim diğer bir yansıma çeşidine. Serbest uçta yansıma. Serbest uçta yansıma yapan bir cisim nasıl geri gelecek? Şurada şöyle bir boş bir halkayla gösterilir arkadaşlar serbest uç. Bu şekildedir. Ve bu serbest uçta baş yukarı gelen atma yine baş yukarı olacak şekilde hareketine devam eder. O zaman şu, şu, şu şekilde V iki hızıyla gidecek. Y iki genlikli ve X iki genişliğinde olan atmayı bu şekilde ifade edersek, bunlar arasındaki ilişkiyi yazacak olursak burada V bir eşittir V iki. Burayı aslında mutlak değer içinde göstersek daha doğru olur. Büyüklükleri eşittir. Sonuçta yönleri değişiyor. X bir eşit X iki ve Y bir eşit Y iki şeklinde olacaktır. Bunların yansıması sonucu aralarındaki ilişki. Geçelim. Hafif yaydan ağır yaya gelen atmanın durumu nasıl olacak? Bir ona bakalım. Burada, burada gelen atma şu şekilde. Bu gelen atma bu noktaya geldikten sonra kalın yaya geçiş yapacak. Hafif yaydan ağır yaya dediğinde hafif aynı zamanda ince, ağır aynı zamanda kalın şeklinde ifadede kullanılabilir. Burada kullanıldığı gibi. Buraya ince yaydan gelen atma kalın yaya geçişinde bunun iletileni ve yansıyanı nasıl olacak? Bir onu görelim. Burada gelen atma yansıdıktan sonra şuraya, burası bana şunu ifade edecek. Şöyle farklı bir kalem alayım. Şu uç bana sanki sabit uçmuş gibi davranır. Sabit uç etkisi vardır diyelim. Yani o zaman hatırla, demin göstermiştik. Sabit uçtan ne oluyordu? Bu tepe taklak oluyordu değil mi? Baş aşağı atma gelecek. O zaman şunun yansıyanı baş aşağı şeklinde olacaktır. Ve ben buna V bir diyorsam şunun hızına V iki diyorum. O zaman genliğine Y iki diyorum. Genişliğine de, genişliğine de şöyle X iki diyelim.
Bu yansıyandı. İletileni peki nasıl olacak? İletileni çizelim. İletilense nasıl gelmişse o şekilde devam edecektir. Yani şu şekilde. Böyle kalın yay çizelim ki. Heh. İşte dalgam bu şekilde olacak. Atmam daha doğrusu. Atmam bu şekilde olacak. Ve bunun hızı V üç, genişliği X üç ve genliğine de Y üç dersek. Şimdi burada söylememiz gereken bazı bağıntılar mevcut. Onlar neler? Hemen bir onları yazalım. Şimdi ince yaydaki hız her zaman en büyük hızdır. Dolayısıyla V bir V ikiye eşit olacak. Çünkü ikisi de ince yayda. Ve burada, burada V üçten bunlar daha büyüktür. Çünkü kalın yayda. Hızlar arasındaki ilişki bu. Veya dalga boyları lambda bir eşit lambda iki büyük lambda üç şeklinde. Burada genlikler arasında nasıl söyleyeceğiz ilişkileri? Y bir büyüktür Y iki, Y bir büyük, Y, Y bir büyüktür Y üç şeklinde söyle, söylemek mümkündür. Burada şöyle bir şey dememiz lazım. Genlikler için e, gelen şampiyondur. Bunu unutma. Kim geldiyse onun genliği daha büyüktür diyebiliriz. Bir sonrakine bakıyoruz. Ağır yaydan hafif yaya gelen atma, yani kalın yaydan ince yaya gelen yatmada, atma da şeklinde söylenebilir. Bunun için bakıyorum burada baş yukarı gelen bir atma var. Kalın yaydan ince yaya doğru gelecek. Dolayısıyla bu noktam benim nedir? Serbest uç etkisi yaratacaktır. Etkisi vardır diyebiliriz. O zaman burada gelen, iletilen, yansıyanları çizecek olursak. Şimdi gelen atma bu. Dolayısıyla bunun e, yansıyanı şu şekilde olacak. Baş yukarı yine. İletileni de iletilen atmada nedir? Yine baş yukarı şeklinde olacaktır. Şu şekilde. İşte bunların hızını mesela şuna V iki diyorum. Buna V üç diyorum. Genliğine şuna Y iki diyorum. Bu da Y üç.
Genişlik ise bu x iki, bu da x üç şeklinde olsun. Bunlar arasındaki ilişki nedir diyecek olursak, burada hafif yay neydi? En hızlı olan atma olacaktı. Dolayısıyla V üç en büyüktür. Hafif yayda olduğu için. Dolayısıyla V üç büyüktür. V bir eşittir V iki. Genişliğe bakıyorum. Bunlarla doğru orantılıydı. x bir eşit x iki. Lambda dalga boyları üç büyük bir eşit iki şeklinde. Peki genlik hakkında ne diyeceğiz? Gelen atma her zaman şampiyon. Y bir geliyor, o zaman Y ikiden büyük. Y bir geliyor, Y üçten büyük şeklinde söylemek mümkündür. Bunlar da bu şekildeydi. Geçelim bunları. Evet, yay dalgalarında girişim konusuna bakacak olursak. Şimdi şöyle iki tane atma var. Birbirlerine karşılıklı olarak gelen atmalar bunlar. Bunlar mesela sallıyorum şöyle bir şey. iki saniye sonra. iki saniye sonra ne olur? iki saniye sonraki görüntüleri nasıl olur? Bunlara bir bakalım. Şimdi ben bu başlangıçtan itibaren bu ne tarafa doğru, bu tarafa doğru geliyor. iki saniye. Şimdi ne diyor burada bana? Hızları saniyede bir birim hareket ediyorlarmış. O zaman iki saniyede bu bir, iki. Şu doğrultuda olacaktır. Bu atma şöyle. Çizelim hemen. Bu atma bu şekilde olacak. E şimdi bu atmaya, atmaya bakıyorum. Bu atmaya bakıyorum. Çizim şu şekilde. Buradan başlıyorum. bir, iki. Yani şurada şöyle bir yeşil atmam da böyle olacak. E peki bunların görüntüsü bir girişim oluşturacak ve sana şöyle bir yeni bir atma söz konusu verecek. Şöyle şuraya çiziyorum. Bu atma böyle oldu. Bunlar da üst üste bindiği için şöyle büyümüş olacak. Bu da benim denge konumum. İşte yeni atmanın görüntüsü bu şekilde olacaktır. Şimdi şu sağdakine bakıyorum. Burada bu sefer e, biri baş yukarı, biri baş aşağı atma ve bunlar birbirlerine doğru hareket ediyor. Yine iki saniye sonraki görüntülerine bakacak olursak, bakıyorum. Şurada e, nedir? Buradan bir, iki şuraya dengeliyor. Bu atmanın görüntüsü bu şekilde olacak. Baş aşağı atmaya bakıyorum. iki saniye sonra nereye gelecek? Şuradan başlıyorum. bir, iki. O zaman bunun da bu şekilde olacaktır. Ha, şurada bir şeyler oluyor işte. Bak bu onun tam tersi ve denge noktası şurası ya. O zaman bunlar birbirlerini sönümleyecek. O zaman senin şeklin şu şekilde olacak. Birbirlerini sönümlerler. Demek ki iki saniye, ikinci saniyede bunlar birbirlerini sönümlüyor şeklinde yorum yapabilirim. Evet, yay dalgalarında girişim de bu şekildeydi. Bununla ilgili soru çözüm videosunu izlemeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar, iyi dersler.